Açıkçası beklediğimizden çok iyi. Zaten şöyle bir bakıyorsanız anlarsınız, fuarın en kalabalık standıyız. Bu da bize gurur veriyor. Bu da yapmış olduğumuz şeylerin sonuçlarını alma anlamında bizim için çok güzel bir test ortamı, aynı zamanda bir pazarlama alanı. Kurumsal işbirlikleri anlamında beklentimizin çok ötesine geçtik. Bu anlamda organizasyonunuzu da tebrik etmek lazım.
Beklediğimizin üstünde bir verimli oldu. Özellikle ilk gün güzel geçti bizim için. Yine keza fuar firmasının, yani sizlerin e, buradaki ilgisi, alakası, bizle alakalı gösterdiği özveri gerçekten e, takdire şayandı. Keyifli bir organizasyondu bizim için.
Ee, bu fuar süre, süreci de heyecanımıza heyecan kattı aslında aldığımız yoğun ilgiler ve yaptığımız görüşmelerle birlikte. Ee, gerçekten heyecanlı olduğumuzu destekledi bu anlamda. Ee, bize gerçekten çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum.
Bu sene de e, standımızı e, tekrar büyüterek ve e, verimli olacağını düşündüğümüz bir yere tuttuk ve şu anda çok memnunuz. E, çok hedef kitlemize ulaştığımızı düşünüyoruz. Hem e, e, çalışacağımız partner e, firmalar olsun hem de son müşteri açısından e, bayağı verimli geçtiğini düşünüyoruz bizim açımızdan.
Daha öncesinde daha karma bir yapı vardı, sizler de biliyorsunuz. Bu sene özel bir alana ayrılması, en azından ilgili kişilerin gelip bu alanlarda uzun bir vakit geçirmesi, e, alım heyetinin dediğimiz gibi özel görüşmeler sonrasında standlarımıza uğrayıp detaylı olarak bilgi alması gayet keyifli bir şekilde iyi bir organizasyon olduğunu gösteriyor.
Önümüzdeki yıllara da daha büyük standlarla katılmayı düşünüyoruz. Bizim için çok verimli ve yani e, muhakkak katılınması gereken bir yer. Yani bu işin yeri burası. Öyle söyleyebilirim.